Ekranlarımızın gülen yüzü, İbrahim hocamızın bilgileri sizinle bizim de gülümsememize şifa oluyor. Bizlere verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler demişler. Ahmet Çiftçi merhabalar, mükemmel bir program yapıyorsunuz. Tebrikler. Gamze Hanım iyi bir fikir veriyorsunuz bize her defasında. İbrahim Saraçoğlu hocamın kürlerini uyguluyoruz. Makedonya'dan sizi izliyoruz. Kocaman sevgiler diyor. Ve daha birçok güzel yine sözler sarf etmişsiniz ama süremiz maalesef hepsini okumama el vermeyecek. Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için. Sevgili hocam, gözaltı morlukları için nar çekirdeği yağı demiştik biz geçen hafta.
Bir yağ daha var. Ne olur değerli, önce onu kullanacaklar.
Öyle mi? O ne? Soğuk pres bu arada.
Nar çekirdeği yağı.
Evet.
Bakın ben işte bazen ben kendimden bahsetmeyi sevmem Esra kızım. Ya hocam işte sizin cildiniz kırışıklıklar az filan, yaşımıza göre filan her neyse.
Öyle ama hocam vallahi maşallah.
Bakın yani ben nar çekirdeği yağı kullanırım. Soğuk pres nar çekirdeği yağı, cildi korumak.
Soğuk pres.
Yüce Allah'ın bize lütfettiği bu bedeni biz korumak zorundayız. Ben güzelliğim için filan değil. Ben Yaradan'ın yarattığı her şeye razıyım ama onu korumak da bize bir vazifedir. Bu da bir ibadettir. Yani şimdi ben
Elbette öyle. Bir şey daha iyi geliyor demiştiniz hocam. O neydi?
hangisi?
Gözaltı morluklarına.
İşte o yağ, ne olur hakkınızı helal edin.
Ah ne demek, helal olsun.
Aklıma gelmiyor ya ama önümüzdeki hafta söz.
Haftaya. Haftaya. Tamam.
Ama bakın söylüyorum.
<laughs>
O başta programa girerken ineklerden bahsettim ya.
Buyurun. Evet, evet.
Anadolu toprakları giderek kıraçlaşıyor, giderek çölleşiyor. Ne olur Anadolu'ya dönün, oradan bir 10-15 dönüm. Şimdi o kadar ucuz ki. Gidin alın, ağaçlarınızı dikin, yeşillendirin. Bu en önemli ibadetlerden bir tanesidir. Zaten sonunda